Herkese merhabalar. Beni artık tanıyorsunuz. Ben Gizem Ural. İsem Yayıncılık Türkçe konu anlatım videolarıyla devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Yazım kurallarında kalmıştık. Ve yazım kurallarında büyük harflerin kullanıldığı yerlerden bahsediyoruz. Bir şeyler uçuşuyorum değil mi? Ee, büyük harflerin kullanıldığı yerlerden bahsedeceğiz. Önce tahtamı sizler için doldurdum vakit kaybı olmasın diye maddelerimi yazdım. Arkadaşlar büyük harflerin kullanımında çok fazla madde var. Şeylere falan girmiyorum. Ee, işte ne bileyim kişi adı ve soyadları büyük harfle yazılır, cümle başı büyük harfle başlar falan. Onları, o geyiklere hiç girmeyeceğim. Önemli güzel maddeler üzerinden, sınavda çıkma ihtimali olan maddeler üzerinden ilerleyeceğim. Hadi gelin ilk maddemizle başlayalım. Buyurunuz efendim. Evet, ilk maddem bana ne diyor? Diyor ki kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, rütbeler, lakaplar büyük harfle yazılır. Şimdi hocam burada dikkat, rütbe, lakap ve unvan. Bu arada unvan sözcüğünün yazımına dikkat edelim. Ünvan değil, unvan şeklinde olacak. Peki kişi adından önce ve sonra gelen. Bu arada buraya şeyi de ekleyebiliriz. Yani e, sadece kişi adlarının önce ve sonra gelen unvanlar, rütbeler, lakaplar değil, saygı sözleri de büyük harfle yazılıyor. Onu da eklemiş olayım. Peki mesela neyden bahsediyoruz? Kaymakam Erol Bey dediğimde ne oldu hocam? Kaymakamın K'sine ünvan olduğu için büyük yazıyorum. Erol zaten özel isim, büyük yazıyorum. Bey de ne oldu? Saygı sözü olduğu için büyük yazıyorum. Veya e, Profesör Hakan Aydın dediğimde ne oldu? Bakın kişi adı ve soyadından önce gelen profesörü de yine büyük harfle yazdım. Dediğim gibi lakap olanlarda da yine büyük harf. Mesela Topal Hayri. Nasıl yazıyorum? Topal burada bir lakap olarak kullanıldığı için büyük harfle yazıyorum. Hayri zaten özel isim, yine büyük harfle yazdım. Peki takma adlar. Aslında yine aynı mantığa geliyoruz. Şimdi takma adları da yine e, büyük harfle yazacağız arkadaşlar. E, takma adlar, lakaplar, e, mahlaslar her zaman büyük harfle yazılır. Mesela Boncuk Ayşe dediğimde Boncuk Ayşe aynı Topal Hayri'de olduğu gibi Boncuğun B'sini büyük yazıyorum. Ayşe zaten özel isim olduğu için yine büyük harfle yazdım. Üzerine çok konuşulacak bir madde değil. Hemen diğer ve en önemli maddelerimden birine geliyorum. Şuraya bir yıldız daha çakmak istedim. Şimdi sevgili arkadaşlar en çok kafa karışıklığının olduğu meselelerden biri akrabalık adları.
Şimdi dostlar, akrabalık adlarıyla alakalı, akrabalık adları dediğimiz şey ne? Ebe, dede, teyze, hala, bibi, neyse artık ne diyorsanız. Akrabalık adı dediğimiz şeyler bunlar. Akrabalık adları sadece akrabalık ilişkisi kurduğunda, sadece akrabalık ilişkisi kurduğunda küçük harfle yazılıyor. Ancak eğer akrabalık adımızı biz akrabalık ilişkisinin dışında bir lakap olarak, unvan olarak kullanırsak o zaman büyük harfle yazıyoruz. Mesela kendi ebenizden, dedenizden, halanızdan, emminizden bahsedinizde küçük yazıyorsunuz. Örneğin yarın Ayşe teyzeme gideceğiz dediğimde bakın nasıl yazdım? Teyzenin T'sini küçük yazdım. Ayşe özel isim yine büyük yazıyorum da. Küçük harfle yazdım. Neden? Çünkü kendi teyzenizden, yani bir akrabalık ilişkisinden bahsediyoruz. O zaman teyzenin T'sini küçük yazdım ve yanına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyorum. Ama bir e, marka söyleyebiliyor muyum? Söylerim tabii.
Hayır.
Söyleyemez miyim?
Yok hocam.
Bir tane hani şu beyazlar için kullanılan deterjan var ya. Bildin değil mi?
Bildim hocam.
Hani şu e, beyazlatıyor. <laughs> Orada bir tane Ayşe teyze cart vardı, hatırladın mı? Mesela o Ayşe teyze, kitlelerin Ayşe teyzesi artık ünvan, ünvan demeyeyim de lakaplaşmış. Mesela Ayşe teyze cart dediğinde Ayşe teyzenin teyzesini orada büyük yazabilirsin. Çünkü kendi teyzenden bahsetmiyorsun. Lakap ünvan olarak kullanılma durumu, Allah gani gani rahmet eylesin. Müslüm Baba. Yine aynı şekilde Nene Hatun, bakın. Bunlar artık bir unvan lakap olarak kullanıldığı için buralarda büyük harfle yazıyoruz akrabalık adlarını. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir maddemiz var. Buraya dikkat dedik. Hemen diğer maddemize bir geçelim. Artık şuradayım sanıyorum. Evet, geldik diğer maddemize arkadaşlar. Ne diyor? Bana diyor ki saygı sözlerinden sonra gelen makam ve unvan adları. Saygı sözlerinden sonra gelen makam, unvan adları büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi saygı sözü mesela sayın bir saygı sözüdür değil mi? Bu saygı sözünden sonra kullandığım makam, unvan adlarını da büyük yazıyorum. Sayın Bakan dedim mesela. Sayın Bakan dediğimde ne yaptım? Bakın ikisini de büyük harfle yazdım. Bir örnek yeter diye düşünüyorum. Hemen önemli bir maddeye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar e, soru gelmesi mümkün olan e, maddelerden birisi. Ben bu sene bu maddeden bir soru bekliyorum açıkçası. Güzel de bir soru olabilir. Geçmiş yıllarda T Y T'de, K P S S'de sordular bu maddeyi. Önce bir maddemizi anlayalım. Ne diyor bana? Diyor ki cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam, unvan adları.
Cümle içinde sen özel isim kullanmayacaksın. Özel ismin yerini tutan bir makam, unvan adı kullanacaksın. Eğer bu şekilde bir kullanım olursa hocam ben bunları büyük harfle yazıyorum. Mesela neyden bahsediyorum? Bakın az önce bir Kaymakam Erol Bey örneği vermiştim ya. Yarın Kaymakam Erol Bey ziyarete gelecek dediğimde Kaymakam Erol Bey'i zaten büyük yazmıştım. Çünkü özel isimden önce gelen bir makam ismim var orada. Eğer ben orada Erol ismini hiç kullanmadan Erol Bey'i kastedecek şekilde, sesim çatallaştı. Erol Bey'i kastedecek şekilde yarın kaymakam bizi ziyarete gelecek dediğimde bakın belli bir kaymakamdan bahsediyorum ya, mesela Erol'u çektim sadece kaymakam dedim. Orada da arkadaşlar kaymakam büyük yazılır. Ama eğer siz burada bu makam unvan adını bir genelleme yaparak kullanırsanız, örneğin önümüzdeki ay kaymakam atamaları yapılacak derseniz, o zaman ben orada artık kaymakam sözcüğünü genelleme yaparak kullandığım için, yani bir özel adın yerine kullanmadığım için küçük harfle yazarım. Hemen bakalım, yine Türk Dil Kurumu'ndan bir örnek vereyim istiyorum. Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali, yazamadım, şöyle yapayım. Vali kabul edecek. Böyle bir şeydi sanırım. Şimdi hocam bakın burada valinin V'sini büyük yazıyorum. Neden büyük yazıyorum? Çünkü ben burada belli bir validen bahsediyorum. İşte atıyorum Uzak Doğu'dan gelen heyeti yarın Vali Furkan Bey kabul edecek demek yerine ne yaptım? Furkan'ı çektim, sadece onun makam ismini kullandım. O yüzden valinin V'sini büyük yazdım. Ancak dediğim gibi şöyle bir genelleme yaparak kullansam, işte şehirlerin yönetiminde valilere büyük iş düşüyor desem, bir genelleme yaparak kullansaydım o zaman küçük harfle yazardım ama bir özel adın yerine kullandığımda büyük harfle yazıyorum. Evet, güzel bir maddeydi. Geçtim, herhalde derdimi anlatabilmişimdir Furkan.
Evet hocam.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, geldik soru gelen bir maddeden. Geçtiğimiz yıllarda bu maddelerden ve bu maddenin özel durumundan soru geldi. Bu senenin sorusu da birazdan geleceğim maddeden geldi. O yüzden sanki şu maddeye yaklaşıyoruz gibi, yani şu maddeye sorulabilir gibime geliyor. Birkaç senedir çünkü sorulmadı bu madde. Peki bunu bir önceki sene sormuşlardı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Neymiş maddemiz? Diyor ki din, mezhep ve mensuplarına verilen adlar. Din adları, mezhep adları, bu dine veya mezhebe mensup olanlara verilen adlar. Hatta buraya bir de E, mitoloji adlarını da ekleyelim. Mitolojik adlar da yine aynı şekilde. E, din, mezhep, mitoloji ve mensuplarına verilen adlar büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Büyük. Mesela İslamiyet diyorsun, din adıdır. İslamiyet'in i'sini büyük yazıyorum. Efendime söyleyeyim, Alevi diyorsun, A'sını büyük yazıyorsun. Budist diyorsun, mensuplarına verilen adlar da büyük harfle yazılıyor. Budizm dinine mensuplara Budist deniliyor. Büyük harfle yazıyorum. Veya mitolojik adlar, Zeus nasıl yazıyorum? Büyük yazıyorum. İşte Musevi dedim, nasıl yazdım? Büyük yazdım. Şimdi hocam bu şekilde büyük harfle yazıyor. İşte Müslüman dedim, büyük harfle yazacağım. Hristiyan diyeceğim, büyük harfle yazacağım. Bu arada Hristiyan deyince arada I yok. H ve R arasında I yok, unutmayalım. Ancak burada bir özel durumum var. Bu özel durumu dediğim gibi geçen sene değil ondan önceki sene sordular diye hatırlıyorum. Mesele ne? Mesele şu. Hocam Allah, ilah ve Tanrı sözcükleri de bir dini kavramdır değil mi? Dini özel adlardır. Ancak biz Allah, ilah ve Tanrı sözcüklerini artık gündelik dilde de çok kullanır olduk. Bu sebep yani özel anlamının dışına çıkıyor. Özel adı anlamının dışına çıkıyor. Eğer biz Allah, ilah, Tanrı sözcüklerini özel anlamının dışına çıkacak şekilde kullanırsak o zaman arkadaşlar küçük yazıyoruz. Şimdi bizde kültür olarak şey var. Allah ve Allah için kullanılan bütün kelimeleri büyük yazıyoruz. Mesela Allah'ın yerine kullanılan o zamirini büyük yazıyoruz. Hatta Allah'ın bazen bütün harflerini büyük yazıyoruz. Ancak bunun her zaman büyük yazılmadığını bilelim. Ee, şöyle söyleyeyim, özel kavramın dışına çıktığında küçük yazıyorum. Ee, mesela yalvarırım Allah'ım beni affet dersen gerçekten bir özel kavram yerine kullandığın için, bir özel ad olarak kullandığın için büyük harfle yazarsın. Aynı şekilde yalvarırım Tanrım beni affet dediğinde Tanrı'yı da büyük yazarsın. Evet. Ama şöyle bir örnek. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ı var dediğimde artık orada özel anlamının dışına çıkıyor, tövbe haşa. E, dolayısıyla benim orada kaçakçılığın Allah'ı dediğimde büyük yazmıyorum, küçük yazıyorum ve yanına gelen eki artık tabii ki kesme işaretiyle ayırmıyorum. Müziğin ilahı. Ne yaptım bakın? Küçük harfle yazdım ve yanına ek getireceğim zaman ayırmayacağım. İlah, ilahi yazmış. <laughs> İlahi değil, ilahı olacak. Veya çıkmış ne?
Türkçenin tanrısı siz.
Demeyelim, demeyeydik öyle. Peki şöyle bir örnek. Eski Yunan tanrıları deyince mesela bunu sormuşlardı. Ee, en çok kafa karıştıran yerde burası oldu. Hocam burada tanrı küçük yazılıyor. Neden küçük yazılıyor?
Hocam eski tanrı tanrı yazdık. Eski Yunan.
Eski, evet ben niye böyle bir sıkıntım var bugün? Şöyle sileyim. Furkan teşekkür ederim beybisi. Eski Yunan Tanrıları. Hocam burada Tanrı'yı küçük yazma sebebim genelleme yapmam. Genelleme yaparak, çoğullaştırma yaparak kullandığım için yine burada artık o özel bir kavramın yerine değil, genelleme yaparak sanki bir e, kavram grubunun e, adı olmuş gibi düşüneceğim. Dolayısıyla burada da yine Tanrı'yı küçük harfle yazıyorum. Önemli bir maddeydi. Dediğim gibi soruldu. Artık diğer maddemize geçebiliriz. Şimdi şu, şöyle mi geçiyorum? Geçiyorum, tamam. Evet, geldik bu senenin iki bin yirmide çıkmış sorumuza. Yazım kurallarında bu sene bu maddeden soru geldi arkadaşlar. Artık seneye herhalde bu maddeyi bir daha kullanmazlar diye düşünüyorum. Gezegen ve yıldız adları. Sevgili arkadaşlar, gezegen ve yıldız adları büyük harfle yazılıyor.
Uzayı sormuş.
Mars, Venüs, gezegen yıldız adları. Halley bunu sordu. Bunlar arkadaşlar
Jüpiter.
Jüpiter, gezegen, bir de ne? Jüpiter artık Satürn müydü o gezegen olmayan artık? Ben bu örneği verince diyorlar o kadar cahilim ki. Bir tanesi var ya artık gezegen değil. Hocam diyorum gezegen yıldız adları büyük yazılıyorum. Satürn herhalde.
Şu an öğrendim hocam ben de.
Ya da Jüpiter miydi bilmiyorum. Hocam diyorlar o artık gezegen değil. E ne yapayım? Eski yıldız ne diyeyim yani? Mahmut mu diyeyim? <laughs> Ne diyecek bir şeyim yok. Jüpiter ne yaptım? Büyük harfle yazdım gezegen ve yıldız adı olduğu için. Ancak bakın burada da yine bir özel durumum var. Şimdi sevgili arkadaşlar dünya, güneş, ay sözcükleri yine aslında şu maddeye giriyor. Gezegen ve yıldız adıdır. Ancak aynı az önce bu dini kavramlarda Allah, ilah, Tanrı sözcüklerinde şey dedik ya, özel adın dışına çıkma durumu var dedik ya. Burada da aynısı var. Yani ben artık bu dünya, güneş ve ay sözcüklerini gündelik dilde de çok kullanır oldum. Gezegen anlamının dışına çıkardığımda ama ben bunları artık büyük yazmayacağım. Eğer sevgili arkadaşlar dünya, güneş, ay sözcükleri gezegen anlamı dışında olursa küçük yazılıyor. Biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş. Şimdi böyle bir örnekte artık ben gezegen olan dünyadan bahsetmediğim için ne yaptım? Küçük harfle yazdım ve küçük harfle yazdığım için yanına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmadım. Yani burada şunu yapsaydı, dünyanın D'sini büyük harfle yazsaydı, yanına gelen eki de kesme işaretiyle ayırsaydı yazım yanlış olacaktı. Burada bana şunu diyen de oldu. Hocam dedi, belki dedi astronottur dedi. Gerçekten dünyadan ayrı yaşıyor. Yok dedim, abartmayın. Burada artık mecazen bir kullanım var. Özel anlamının, gezegen anlamının dışına çıktığı için küçük harfle yazıyorum. Sen benim ayımsın, yıldızımsın, güneşimsin.
Nasıl yazacağım? Ayımsını.
Küçük hocam.
Küçük harfle yazacağım. Çünkü orada gezegen olan anlamın artık dışına çıkıyorum. Evet, dediğim gibi şu madde soruldu, şu özel durum sorulmadı. O yüzden geçen sene şu sorulduğu için belki bu özel durum sorulabilir ya da diğer maddelere bakabiliriz. Evet, geldik diğer maddemize. Hemen bununla bir konuşalım istiyorum. Yer, yön bildiren sözcükler. Şöyle bir soluklandım. Şimdi arkadaşlar yer yön bildiren sözcükler. Doğu, batı, kuzey, güney. Bunlar bizim yer yön bildiren sözcüklerimiz. Ben bu sözcükleri her zaman büyük ya da her zaman küçük yazmıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu sözcükler eğer sadece yön bildirirse küçük, sadece yön adı olursa küçük. Eğer bu sözcükler bölge, yöre, medeniyet adı olursa veya işte bir medeniyeti kastederse, bir ülkeyi kastedecek, bir ülkeler topluluğunu kastedecek şekilde kullanılırsa o zaman sevgili arkadaşlar bunları büyük yazıyorum. Mesela Anadolu'nun kuzeyi dediğimde Anadolu'nun kuzeyi bir bölge değildir. Anadolu'nun kuzeyi bir yön bildirir, değil mi? Dolayısıyla kuzeyin K'sini küçük harfle yazıyorum ve yanına gelen eki kesmeyle ayırmıyorum. Ancak Kuzey Anadolu deseydim, Kuzey Anadolu artık burada bir bölge adıdır. Bölge adı olduğu için de ne yaptım? Büyük harfle yazdım. Şimdi buraya dikkat. Hocam bunu şöyle de anlatabilirim aklınızda kalması için. Anadolu özel isim ya. Yer yön bildiren doğu, batı, kuzey, güney gibi sözcükler özel isimden sonra kullanılırsa küçük harfle yazılıyor. Eğer yer yön bildiren sözcüğüm özel isimden önce kullanılırsa büyük harfle yazılıyor. Peki Furkan, bu mantıkla soruyorum sana. Evimiz batı cephesine bakıyor desem veya evimiz batı cephesinde desem, batının B'si büyük mü olur, küçük mü olur?
Küçük.
Neden? Çünkü sadece evin yönü, değil mi?
Yani evin aynen.
Bölge değil. Dolayısıyla ben burada sadece bir yön bildirdiğim için batıyı küçük yazıyorum. Peki hemen bir örnek daha. Biz bu kültürü batıdan öğrendik desem,
Küçük.
yön olarak batıdan mı bahsediyorum yoksa medeniyetten mi bahsediyorum?
Medeniyet hocam büyük.
Bir bölgeden mi bahsediyorum? O zaman biz bu kültürü batıdan öğrendik deyince batının B'si büyük yazılır ve yanına gelen denden eki Apostrof dedi ya. Kesme işaretiyle ayrılır.
Kesme işareti hocam.
Evet, güzel. Var mı mesele? Furkan sen de çözdün herhalde meseleyi.
Evet.
Tamam. Gelelim son iki maddemize. Sevgili arkadaşlar, epeydir sorulmamış bir madde. Kanun, tüzük, yönetmelik adları nasıl yazılıyor? Büyük büyük yazılıyor. Neden? Kanun ya. Kanunu küçük yazma lüksümüz var mı? Yok. Kanundan üstün olamazsın. Dolayısıyla büyük büyük yazacağım. Medeni kanun. Türk Ceza Kanunu. Bilmem ne bilmem ne yönetmeliği. Bunları hep nasıl yazıyorum? Büyük harfle yazıyorum hocam. Aklımızda bulunsun. Peki. Geldik son maddemize. Furkan.
Efendim.
Fakirler bilmez ama para birimleri nasıl yazılır?
Sormak lazım hocam yönetmenimize.
He? Büyük mü yazılır, küçük mü para birimleri?
Küçük.
Küçük yazılır. Hiç parayla işi yok çünkü. Evet, para birimleri büyük harfle başlamaz, küçük harfle yazılır arkadaşlar. Para birimleri deyince aklımıza lira gelecek, kuruş gelecek, dolar gelecek, dolar, gün teyzesi.
Oro.
Tabii gün teyzeleri dolar demezler.
Avro.
Yani o, o ayrı. Dolar demez, dolar der. Ay canım altına girmeyelim, dolar günü yapalım. Bir de, bir de ne var?
Avro.
Zenginler için euro.
Fakirler için avro.
Fakirler için hayır, euro.
Euro.
<laughs> Fakirler için euro ama doğrusu avro.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar, euro olarak bildiğimiz para birimi yazılışta ve okunuşta avrodur aslında. Lütfen yazımına dikkat ve küçük harfle yazıyorum. Fakirler için euro, <laughs> onlar söyleyemez bile. Zenginler için eurodur tabii ki o. Bunları nasıl yazıyorum? Küçük harfle yazıyorum. Peki Furkan, bir şey soracağım sana. Türk lirası desem nasıl yazarım?
T büyük, L küçük.
Evet, Türk lirası desem Türk büyük, lirası küçük. Amerikan doları desem Amerikan büyük,
Doları küçük.
doları küçük. Evet arkadaşlar, burada söyleyeceklerim bu kadar. Yazım kurallarına devam edeceğiz. Şimdilik burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.